Deve idrarının tıbbi amaçlarla kullanıldığı ile ilgili tarihi kayıtlar İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıbbına dayanmaktadır. Bak normalde makul bir adamın burada bırakması lazım itirazı. Tamam, demek ki dönemin tedavisiymiş demesi lazım. İdrar tüketimini sağlık alanında yalnızca Doğu kültürleri tarafından uygulanmıyordu. Hem tedavi hem de teşhis aracı olarak Greko-Romen klasik tıp metinlerinde de idrar kullanıldığına dair bilgiler rastlanır. Yani hem doğuda hem batıda kullanılan bir tedavi. İnsan ve hayvan idrarının tıbbi amaçlarla içilmesi veya yerel olarak uygulanması binlerce yıldır tüm dünyada uygulanmaktadır. Tüm dünyada uygulanmaktadır. Avrupa'da belgelenmiş reçeteler eski Mısır, Yunanistan ve Roma'ya dayanmaktadır. Eski Hint yoga metinleri ve eski Çin belgeleri kişinin kendi idrarını içmesinin faydalarını anlatır. Aynı zamanda Afrika, Amerika ve dünyanın diğer bölgelerindeki insanların da geleneksel olarak idrarı çok uzun bir süredir çeşitli tıbbi endikasyonlar için kullandıkları varsayılabilir. Bunlar hepsi dipnotlu koyduğum İngilizce makale yani. Şu an aktif cari yani piyasada bu makaleler. Şimdi abi sen itirazlar demek hiçbir şey bilmiyorsun. Ya bunun üzerine argüman kuruyorsun, din çürütüyorsun, zarsurt yapıyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun abi, sen bakmamışsın. Güncel makalelerin içerisinde giriş yazıyor adam. Deve idrarını neden incelediğini anlatırken diyor ki biz bunu inceledik çünkü eski tıpta çok kullanılıyor. Birazdan tıbbın mantığını da anlatacağım size. Bilim yapmakla bilimcilik yapmak arasındaki farkı anlamanız için. O yüzden inceledik diye başına yazdıkları kısımlardan aldım yani bunları. Bunlar hepsi şu an aktif makaleler yani. Böyle tıp kitabından falan değil yani.